Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır çekmediğim oyun videolarından bir tanesi olan Paper iki oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Bayağı bir hızlı bir geliş oldu. Evet, ben bu Paper oyununu çok seviyorum ama uzun zamandır oynamıyordum. Ben de hazır oynayasım gelmişken sizinle paylaşayım istedim. O yüzden şöyle bugün bunu oynuyoruz. Benim çok severek oynadığımı bildiğiniz bir oyun. Zaten biliyorsunuz. Yani bunu on beş kere söylemenin ne manası vardır bilmiyorum ama. Şuradan da geçtik mi? Bunu da öldürdük mü? Buradan da geçtik mi? Hemen. Hayır yani şu kutular ne işe yarıyor ben anlamıyorum. Anlamıyorum yani. Neyse. Devam edelim. Şöyle kralız şu anda. Bu arada videolarımı seviyor musunuz? Seviyorsanız e, like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Lütfen yorumlara editlerimi mi, yani öyle denmez de, editlerimin mi daha güzel yoksa uzun videolarımın mı daha güzel olduğunu yorumlara yazın. Ve hangilerinin daha çok gelmesini istediğinizi belirtin yorumlarda. Bunu istiyorum sizden şu anda. Yani tabii ki yapmak zorunda değilsiniz. Allah arkadaşlar <laughs> bir şey oldu şu anda. Reklam çıkıyor sürekli, durdurmak zorunda kalıyorum. Tabii siz durdurduğumu fark etmiyorsunuz yüksek ihtimal. Yani yüksek ihtimal diye fark etmiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Birisi benim yerlerimi alıyor. Ve öldüm. Öldürdü beni. Ama o da öldü. Markaymış benim yerlerimi alan kişinin ismi. Hiç hoş değil benim, yer, benim yerlerimi almanız. Neyse. Uzbekistan. <laughs> Özbekistan. Evet, Özbekistan'ın Özbekistan. Özbekistan'ı da aldık. Konuşamadım bir türlü. Şimdi bunlardan hangisini alsak? Şu en arkadakini aldım. Evet. Hadi bakalım. Bunu alacağız. İnşallah küçük bir yerdir. <laughs> Çok da küçük gözükmüyor ama olsun. Paper videoları ee, ben kendi çektiklerimi, sözüm yarım kaldı. Ya da başkalarının çektiklerini e, böyle yap izlemek çok sarıyor bence. O yüzden bunları hem çekiyorum hem de izliyorum. Kendileriminkini değil sadece. Başkalarının Paper videolarını da izliyorum. Paper üç falan varmış.
Onu da yükleme niyetim var. Yüklersem Paperio üç oynadığım gibisinden bir videoda çekerim diye düşündüm. Şu anda kesin öldüm. Evet. <laughs> Tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Ben Filistin'i almıştım ama ya. Evet, ben Filistin'i almıştım. Daha önceden. Neden böyle oldu, bir daha aldırıyor bana şu an? Bütün dünyayı ele geçirmeyelim diye mi yapıyor? Böyle bir şey yapamayız. Bütün dünyayı ele geçiremeyiz gerçi de. Yani öyle olsun diye mi yapıyor acaba? <clears throat> Yüzde altı. Evet, bunu oynaması çok eğlenceli, aşırı sarıyor. Ben e, bu videodan önce bir tane Brawl Stars videosu çekiyordum. Ufak bir teknik teknik aksaklıktan dolayı onu yükleyemeyeceğim maalesef. Önemli değil. Bu tarz şeyler olabilir. Her şeyi kusursuz yapmak zorunda değiliz. Hatta her şey değil, hiçbir şeyi kusursuz yapmak zorunda değil. Yanlış söylemiş olabilirim. Neyse. Hemen büyüyoruz ve büyüdük. Şöyle büyüme yerleri çok iyi ya. Aa, şarkım beş kalmış. <laughs> Evet, bir daha büyüyoruz. Büyüdük hem de aşırı. Aşırı aşırı büyüdük arkadaşlar. Şöyle deniz kenarlarından geleceğim. Oo. Bazen üst katta birilerinin yaşadığından şüpheleniyorum. Normalde hiç kimse yok üst katta. Ama bazen o kadar çok ses geliyor ki. Dışarıdan geliyor yüksek ihtimalle ama ben yukarıda birisi var zannediyorum. O derece çok ses geliyor. Şunu alayım da bir daha reklam çıkmasın önüme. Çıksaydı çok gülerdim. Evet, şöyle devam ediyoruz. Buradan. Höşt. Uzaklaşın, yerlerimi almayın. Tamam, siz benim yerlerimi alırsanız ben büyürüm. Alırsanız büyümem. Aldığınız için ben büyümeye odaklanırım. Derken yok oldum. <laughs> Şimdi şöyle devam edeceğiz. Yüzde otuz yedi yaptım.
Son bir tur daha oynayabiliriz mi? Bakacağım. Şarjım iki kalmış. Oynayamayız. Ee, bugünlük bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere ya da editimde neyse. Ee, sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.